Günaydın sevgili dostlar. Güzel bir hafta sonu. altı altı Nisan iki bin yirmi beş Pazar. Bugün ne yapıyoruz? Bugün hem balığa gideceğiz hem de bir tekne var. Onu bulmaya gideceğiz. Arkadaşımın teknesi şu benim kaldığım bölgenin yukarılarında, böyle bayağı bir uzakta bir gölün kenarına bırakmış zamanında. Ee, gideceğim ona bakacağım. Bulursam alıp getireceğim onu. Çünkü yaz sezonu geliyor. Artık balık işine girmemiz lazım. Hazır gitmişken olta takımımı da alıyorum. Malzemelerimi de alıyorum. Burada her şeyim var. Ee, hem balık yapacağız hem e, yani hem ziyaret hem ticaret gibi bir şey olacak. Öyle görünüyor. Şimdi hazırsanız başlıyoruz. İyi seyirler arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi buraya geldik. Burada bu bölgeyle ilgili Anthön, bu göl ile ilgili bilgi var burada. Şimdi burada balık tutmak serbest ve balık tutma belgen olması lazım. Benim zaten yıllık var. Ona gerek yok, tamam. Ee, demek oluyor ki burada balık var. Şimdi birkaç balık atma işlemi yapalım ama biz daha devam edeceğiz yukarıya. Böyle bir yer buldum. Bayağı güzel bir e, natur doğa yeri. Şimdi e, oltamı alayım. Şöyle birkaç seri atış yapalım. Sadece denemeklik, zaman geçirmek için arkadaşlar. Başka bir amacım yok yani. Vurursa da zaten geri salacağım. Almayacağım yani. Bakın. Ortam burası. Bayağı güzel bir doğa manzarası, harika bir yer. Şurada mangal yeri var. Hurra. Ya, det är skönt. Hadi bakalım birkaç atış yapalım.
Arkadaşlar geldik şimdi gelmemiz gereken adrese. Burası böyle büyük bir göl. Şimdi burada bir bot var ama ufak bir tekne. Bu bizim arkadaşım mı değil mi bilmiyorum. Aradım, cevap da vermedim. Ama şu karşıda bir küçük bir kulübe var. Kulübeye bağlanmış. Belki de bu kulübenin sahibinindir. Yanlış yere gelmiş de olabilirim. Hiçbir bilgim yok. Burası küçük bir balıkçı evi. Bir de bu şey karavan gibi tekerlekleri de var. Arkasından bağlıyorsun. Çekip götürülebiliyor. Yani hareket hareket ettirilebiliyor. Şöyle göstereyim. Bakın. Şurada bağlanıp çekilip götürülebiliyor. Herhalde burada birileri daha önce yaşamış ya da yaşıyor. Bilmiyorum. Ama güzel bir bölge. Balık da serbest. Lisansın olduğu sürece. Ee, güzel bir alan. Bayağı sessiz sakin. İşte kafa dinleyeceğim. Burada insan ölmez. Bak sobada kurmuşlar içeriye. Var ya on numara valla. Buralarda yaşamak var. Bilmiyorum devam edeyim mi? Belki ileride gölün kenarına devam ettikçe bulabilirim botu. Galiba o bot ya, bilmiyorum. Cevap da vermiyor. Neyse hadi devam edelim yol boyunca. Evet arkadaşlar, botun yerini bulduk. Ama botun kendisini bulamadık. Büyük ihtimalle birileri falan almıştır. Ya da kullanmışlar. Yerini değiştirmişlerdir. Büyük ihtimalle öyle oluyor böyle yerlerde. Yani kimse çalmaz. Çünkü kimsenin ihtiyacı yok. Herkesin rahatlıkla ulaşabileceği bir olay bu. Büyük ihtimalle birileri kullanmıştır. Tekrar geri başka bir yere park etmiştir. Oradan başkası almıştır. Böyle böyle gitmiştir. Ama e, sonuçta güzel bir bölgeydi. En azından gelmiş, gezmiş, tozmuş olduk. Ama haftaya arkadaşla geleceğiz buraya. Çünkü o e, belki de diyor akrabalarım var, onlar almıştır diyor. E, şimdi devam ediyorum. Yolu değiştirip eve doğru. Bir yer daha var. Orada bir balık denemesi yapacağım. Bu balıkların üreme zamanıymış Yedda'nın. Yani biz turna diyoruz. Yedda üreme zamanı olduğu için e, bu alanda karadan balık avlama biraz sıkıntılı. Bot olması lazım. Çünkü balıklar genellikle e, suyun ortalarındaymış şu an.
Durum böyle. Biraz zor balık tutmak ama bir ay sonra iyi olur. Zaten ben de bir ay sonrasına hazırlık yapıyorum. Neyse bakalım, şimdi devam ediyoruz. Ee, eve doğru bir yer daha var. Orada da bir balık tutmayı deneyeceğim. Ondan sonra eve geçeceğiz. Hadi. Evet arkadaşlar, burası Löa. Ee, Vasilhitta'nın arka tarafı. Şimdi burası kanal. Kanaldan botla çıkıyorsunuz. Sol tarafta bir göl var. Sağ tarafa gidince bir göl var. Şimdi burada zaten göllerin ismi yazıyor bakın. Sağ tarafta, yani şu tarafa gittiğin zaman Norrsjön. Buradan sola gittiğin zaman Sörsjön. Şimdi burada hangi tür balıklar varmış bakın. Abborre diye bir balık varmış. Bu abborre dediğimiz bizim Türkçesi pöç olan balık. Gös dediğimiz, bakın gös dediğimiz bu da e, alabalık diye geçiyor. Ya da levrek mi ne, öyle bir şey olması lazım. Ama asıl buralarda çok bulunan şu yedda dediğimiz, bu da turna balığı. Timsah gibi ağzı vardır. Ama güzel bir eti vardır. Bunlar bulunuyormuş. Ve burada da kart fiyatları var. Günlük yirmi dört saat yetmiş beş kron, e, haftalık yüz elli kron, yıllık ise üç yüz elli kron diye geçiyor. Şuradan da bilgi alabiliyormuşuz şu arkadaştan. Buradan bilgi alıp e, ya da online şuraya girdiğiniz zaman L F V O diye girdiğimiz zaman bilgiler geliyormuş. Ve böylelikle buradan her türlü bilgi alabiliyoruz. Şimdi burada buradan birkaç atış yapacaktım ama geç kaldım. Gerek kalmadı. Artık eve gideceğim. En azından bölgeyi biliyorum. Benim ev de buraya on beş dakikalık bir uzaklıkta. Zaten şuranın, şu köprünün oradan ana yol. Benim otobüsle her gün geçtiğim yol. Evet dostlar, bu hafta da böyle olsun. Böyle bir video çıktı. Ee, bakalım güzel bol balık tutabileceğimiz zamanlar bizi bekliyor. Şimdi bot alışverişi, bot hazırlıkları yapmamız lazım. Burada iki tane zaten araç var. Bunlar bot indirmişler. Burası da bot rampası. En azından bot rampasını da öğrenmiş oldum. Keşfe devam. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.